Şimdi evden çıktım. Ee, Costco'ya gidiyorum. Ulan kazınız küreğiniz bitmedi arkadaş. Kaza kaza bitiremediniz her yeri ya. Neyse, bu hızlı bir video olacak. Ee, Costco'ya gidiyorum. Alacaklarımın listesi hazır. Alacaklarımı alacağım. Fiyatları göstereceğim. Sporcu alışverişi diyebiliriz. Çünkü evde malzemem bayağıdır bitti. O yüzden oraya gidince sadece alacaklarımı ve fiyatlarını göstereceğim. Oradayken çekime başlayacağım. Şu kumarhane kardeşim, bak burada neler neler. Yani daha gitmedik, bilmiyoruz ama burası fenaymış. Gidenler öyle söylüyor. Bu tarafta böyle büyük olarak bir tek bu var. Zaten başka kumarhane yok burada galiba. Ama burası da fena. Bir gün belki. Bir gün belki be. Bak bunları da beklemek şey ha. Zorundasın. Hadi oğlum hadi daha hadi daha ya. Ne yapıyorsunuz tıngır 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 daha. Nasıl bir yürüme şekli ya? Neyse biz mabedimize geldik. Yakına koyalım, biraz dolu dolu alacağız kardeşim, yavaş. Asian geldik. Bir park edeyim ben. İçeri girerken bir kart satın almanız gerekiyor şundan. Bu kartı gösterip giriyorsunuz. Normalde kendi adınıza falan filan. Ama isimlere falan bakmıyorlar bile. Yani adam kartı göster, thank you diyor, geçiyor yani. Öyle aman senin şeyin de gerçekti, orijinaldi falan, başkasının hesabını aldın da falan filan. Dümen sıkıyorlar. Neyse ben alacaklarımın yanına gidiyorum, haberleşeceğiz. on poundluk bir tane soğan aldım. on pound'u altı yirmi dokuz. İki tane muz var. Ben tabii bunu aldım. üç pound, yani bir buçuk kilosu bir buçuk dolar gibi bir şey oluyor. Yeşil aldım ki hemen yemeyeceğim için yavaş yavaş olgunlaşsın, şey olsun. Bir de bu var. Bu organik diyor. Organik mi alsam lan? Organik alayım ya. Dur lan. Organik aldım, vazgeçtim. Yani şimdi elli sent için şey yapmaya gerek yok. Sonuçta o, e, natural vücut yapıyoruz. Organik vücut yapıyoruz kardeşim. Şu bir dursun, şunu bir koyayım.
Ananas falan var da bunu soyması, doğraması, cart curt, armut. Aa, canımın istediği şu an bir şey yok. Şu an muz, soğan. Yani şimdi bak çilek falan güzel, tamam mı? iki pound, bir kilosu altı dolar. Ama bunu evim küçük olduğu için koyacak yerim yok. O yüzden almıyorum. Yoksa alınır. Ama alsam bozulacak yani. Boşu boşuna yazık günah. Bozulsun istemiyorum. Ee, sebze falan filan var burada. Devam. Şimdi tavuk burada beş doksan dokuz organik. Bunların hepsi organik diye geçiyor. Ama onu alacağıma mesela şöyle bir hindi kıyması alırım. Daha iyi. Gramaj olarak da fena değil. on yedi doksan dokuza geliyor ama ya da burada üç doksan dokuzluğu var. Ama şu an bunlar bana pahalı. Bu yüzden yani bunu üç dolara falan dolara falan başka bir marketten alabiliyorum. İndirim kovaladığın zaman. O yüzden şimdi buradan almayacağım. Kıymaya bakacağım şimdi. Kıyma, kıyma uygun fiyatlı olabiliyor. Kıymaya bakalım. Bak mesela kıyma üç otuz dokuz, yüzde seksen sekiz temiz, yüzde on iki yağlı. Tavuk alacağına bunu al. Ama şu an evde kıymam da var. üç otuz dokuza bu alınır mı? Şu an gerek yok çünkü tavuk alacağım. Evde kıymam var. Bundan işte kaç tane alsam mesela? üç otuz dokuz kilosu toplamda altı nokta yedi pound yirmi iki dolar yapıyor. Yani üç buçuk kilosu falan yirmi iki dolar yapıyor. Onu hesaplayıp şuraya bir yere yazacağız. Yazabilirsek. Bir tane şu sudan alacağım. kırk tanesi dört dolara geliyor. Damacana tarzı falan filan da var ama bunu arabaya alacağım. Arabada olduğum için genelde bir tanesinde kırk şişe var. üç doksan dokuz. Yulafım da evde olduğu için almıyorum. Şunun bir tanesi on pound, beş kiloya yakın bir şey. Toplamda on iki yetmiş dokuz. Almıyorum ama. Bir tane şu makarnadan alacağım. Alıyorum.
Üç çeşit var içinde: kelebek, rotini, işte düdük. Bu da düdük herhalde. Toplamda iki, dört, yedi parça. Fiyatı, hepsinin toplam fiyatı sekiz doksan dokuz. Sürekli makarna yemeyeceğim için, ay pirinç yemeyeceğim için arada böyle değiştirmelik. Bar-, Barilla da iyidir yani. Barilla da sonuçta aldım. Bir tane bundan aldım. Şimdi burada çok farklı çeşit var. Bu yirmi beş pound. on üç kırk dokuz. Bunun şeyini beğenmedim. elli pound ama elli pound ne olur? yirmi beş kilo pirinç. Ne yapacağız yirmi beş kilo pirinç? Bu diğeriyle aynı, medium diyor. Ha, fiyatları göstermedim, pardon. yirmi beş pound. Bu da yirmi beş pound. Yani on bir nokta üç yüz gram. Jasmine. Jasmine deneyebilirim. Şu kırmızıyı yemiştim en baştakinden. Fena değil ama denemelik bir jasmine alabilirim. Şu basmati. Yani bu yirmi pound, o yirmi beş pound. Brown değil. Bu white bildiğimiz pirinç. Bu da normal perfection, parletten falan filan. Yani karbonhidrat değeri olarak en yüksek bu. Bunun içinde kırk gram karbonhidrat var. Diğerlerinde otuz altı gram karbonhidrat var. Şunda bu da aynı. Bakacağım şimdi şu Jasmine'le basmati arasındayım. Şimdi bu sefer bunu deneyeceğim. Thai'nin. Ee, bunun toplam şeyi, tarihi, yani toplamda on bir kilo. Ben bunu kırk günde falan yerim işte. Yani ortalama üç yüz gram yesen ortalama, bazen çünkü yiyorum bazen yemiyorum ya da az yiyorum. Ortalama olarak üç yüz gram yes desek pirince. Yani şunun fiyatı on yedi kırk dokuz, on bir kilo pirinç fiyatı. kırk gün falan yerim. Hatta kırk günü bile geçer bence. Bunu bir deneyeyim. Eğer tadını beğenmezsem bir dahakine, bir sonraki ay basmati deneriz. Şimdi alacaklarımın çoğunu aldım. Zaten başka bir şey almayacağım. Protein, tavuk mavuk uygun marketlerde daha uygun fiyatlarda bulabilirim. Onları al, oradan bakacağım. Şimdi bakayım, birkaç tane daha bir şey vardı eksik alacağım. Onlara bakayım. Bulursam çekeceğim. Ben de şimdi yağ olduğu için zeytinyağı kullanıyorum ben genelde. Yağ almadım ama fiyatlarını da göstereyim onun. Mesela şu an Bu var. Coconut yağı kardeşim bu. Tamam mı? Bunun komplesi kaç pound biliyor musun bu? iki nokta kırk sekiz litre artık kilo kilosunu bilmiyorum. kırk sekiz litre. Kaç para? on beş kırk dokuz. Yani zeytinyağı biterse bunu alırım. Zeytinyağların fiyatlarını göstereceğim şimdi. Gerçi proteinler falan filan da var ama proteinleri sonra gösteririm. Onları ayrı yapacağım. Şimdi bak. Şöyle bir şey daha alabilirim. Lavaş. Şunun içinde toplamda kırk tane var. altı dolar. Bunun içinde kaç tane var lan? İkişer taneden sekiz tane var. on altı. Bu da altı dolar. Yani şunun karbonhidratına bakayım mı? Nerede? Şeker iki gram. Karp yirmi beş gram. Yani karb az aldığım günlerde şöyle bir şey yiyebilirim. O yüzden alsam dursa mı? Çünkü hızlı hızlı yapıp şey yapabilirim. Bir tane bundan alacağım. Şimdi bundan bir tane alacağım. Bunun S K T'si en uzununa bakıyorum ama hepsi aynı galiba. Yani şuraya girer miyiz? Şuradan bir tanesini alayım bakayım ne kadar. Gittim en arkadakini aldım kardeşim. Bunu kimse ellememiştir o yüzden. O yüzden aldım ama yine bu da aynı tarih. Yani bunların hepsi aynı tarih. Okey. Şurada gözüme ya da tamam bunu aldım. Bunları alırken de burada fare mare oluyor genelde. Isırılmış mı koparılmış mı bakmam lazım. Yoksa fareli mareli şu an temiz duruyor. yirmi dokuz Mayıs'ı son. Yani yirmi beş günüm var. yirmi beş günde yerim ben bunu. altı dolarlık olandan aldım. İçinde kırk tane var. Şu Spanish zeytinyağı yirmi üç dolar. Yani şunu almıştım ben organik diye. Bunun iki litre tanesi on beş lira. iki litre de on beş liradan bundan aldığını hesapla işte. Şurada bir sürü var ama on beş dolar olan güzel. Avokado yağı falan filan da var. Mısır özü var. Şundan da var. Bunlar markette satılıyor ama bunlar markette çok fazla geçiriyor mesela. Şundan alırsan Bir tanesi kaç milim? üç yüz kırk milim kullanılabilir. sekiz altmış dokuz iki tanesi. Öbüründen aldığını hesapla işte sen. Bir tane de bundan aldım çünkü yemekleri yapıp dolaba atıyorum. Dolap küçük olduğu için koyacak yer yok. on iki doksan dokuzda buna verdim. Şu anda aldığım her şey burada. Muz, soğan, pirinç, makarna, su, yumurta, lavaş, Ziploc. Bunların hepsi pirinç, makarna falan. Toplamda yetmiş dolar. Almadığım sadece kalan şey yumurta, e, yumurta değil pardon, tavuk veya kırmızı et. Kırmızı et daha ucuz. Toplam bir aylık sporcu alışverişini yüz dolar civarında tamamlayabiliyorsun. Tamamlayabiliyorum daha doğrusu kendim. Tabii ekstra başka şeyler alabilirsiniz. Ee, şimdilik bu kadar. yüz dolara sporcu alışverişimizi tamamladık. Benim yiyeceğim şeyleri. Bir sonraki video belki bir spor salonunda, tekrar başka bir spor salonunda olabilir veya buranın daha detaylı, böyle çok büyük bir yer çünkü burası. Buranın abur cubur reyonu, atıyorum protein veya supplement kısmı veya sadece kıyafet kısmı veya e, nedir o? Ev, alışveriş, bahçe falan filan bir sürü şey kısmı var. Belki onları çekeriz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Be safe.